Merhaba arkadaşlar. Bugün CoinEx'te vadeli işlemler, futures işlemleri inceleyeceğiz. Coinex.com sitesine girdiğinizde, futures işlemleri açtığınızda ilk başta sizi bir test karşılayacak. Teste şuradan ulaşabilirsiniz. Ve burada bir tanıtım, bir giriş videosu var. Burada İngilizce tamamen, daha sonra Türkçe olarak anlatılacaktır. Futures işlemlere geldiğimizde ilk olarak burada yapacağınız işlemin seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bazı kripto paralarda, diğer altcoin'lerde 50x'e kadarken Bitcoin'de 100x'e kadar işlem açabiliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Cross margin ve isolated margin olmak üzere iki tür işlem açabiliyorsunuz. Bir tanesinde cross margin'de çapraz olduğu için çaprazda karı veya bir pozisyonda kaybetmeye başladığınızda paranız erimeye başlar ama izole marginde paranızı tutmaya devam eder. Arasındaki fark budur. Burada 50x, 100x'e kadar dedik. Bunun dışında şurada long short pozisyonların yüzdelik dilimleri verilmiş. Son 1000 işlemdeki long pozisyonun şu seviyede, short pozisyonda bu seviyede olduğu, hangi pozisyonda ne kadar olduğunu gösteriyor. CoinEx'in bu futures işlem bölümü diğer borsalara göre daha kullanışlı ve daha kolay olmuş bence. Diğerlerinde, diğer borsalarda birçok ayar yapmanız gerekirken CoinEx'te çok kolaylıkla işlem başlatabiliyorsunuz. Diğer borsalarda bu bazen işlemi açmanıza ve geç kalmanıza da sebebiyet verebiliyor. Bu açıdan CoinEx çok kullanışlı yapmış. Zaten 2017'den beri kullanıcı seviyesi yüksek olan ve komisyon oranları da aynı zamanda çok düşük olan bir borsa. Bu yüzden kendilerini tebrik ediyorum. Bunun dışında bahsedebileceğim bir şey yok. Bu videoyu, tanıtım videosunu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz.
What is CoinEx contract trading? Hello, friends of CoinEx. In this issue, we're going to talk about
Burada testi yapıyorsunuz. Teste göre sizin seviyenizi, hangi seviyeden işlem açabileceğinizi belirleyebiliyor. Burada sorular var. Ve bu şekilde anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.